Bana da dans yasak da bilmiyor musun? Video yapıldı bana.
Benden başka kimseye yasak olabilir valla.
Hadi niye hadi.
Ama 7000. Ne oldu? Ne oldu?
Niye sanki sigaranın dumanı giriyor içeriye ya.
Ha valla.
Neyse olsun.
Evet.
Kuru hadi niye sen insanı verem edersin ya.
Çok ağırdı, çok ağırdı. Bu ağır şeyi merak edenlere ses... Ay Furki eline bir şey mi yakıldı?
Yok.
Ben niye ellerine?
Bırak onu, tozdur.
Sen Allah.
Ben bir tane bıçak canım.
Vallahi değil.
Bıçak. Arkadaşlar bugün değerli bir takipçimizden, değerli bir ablamızdan bize bir kargo geldi. Bu kargoyu daha açmadık. Niçin açmadık? Çünkü ailemizin gözünün önünde açacağız. Bakalım tabii ki de bunu gönderen bir ablamız. Bakalım bize ne göndermiş.
Kuru gelinlik değil, ben gelinliği hiç düğünden önce gösterir miyim size?
Ver canım onu. Canım ver onu. Bu ekrandaki onu çek.
Al canım.
Açıyoruz. Gel canım. Aa ayağım.
Özür dilerim. Yavaş, onu yavaş hareket et.
Senin vereceğin bıçağı.
Getirme yıktım böyle.
Oğlum işte. Ya düzgün.
Mavi görmürüm.
Bir dakika.
Elə şey kəsilir. Ha? Elə şey kəsilir az. Yırt da bunu.
Niye?
Ne nazik nazik hareketler yapsın.
Dur.
Oha!
Sen buradasın diye nazik davranıyorum. Bunu hiçbir zaman...
Hadi yırt onu. Yırt biraz kasların çıksın ortaya. Baba sen Allah kes.
Benim kaslarım ne zaman ortaya çıkar biliyor musun?
Ne zaman? Sus. Yırt şimdi.
Karşımdaki komaya girdikten sonra. Halledeceğiz. Buraya parmağını çek orada.
Herkes diyor ban yiyeceğim. Yeter de açıldı.
Ya ne bana?
Tamam canlar, bir şey yok, bir şey yok. Na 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 na. Eğleniyoruz, eğleniyoruz.
Evet arkadaşlar, poşetin içinde bir poşet daha çıktı. Bize gelen kargonun içinde, poşetin içinde bir kargo daha çıktı canlarımız. Sayın seyirciler. Gel Nia.
Heh, sana ablamızın şeyini atmışlar. Gönderen ablamın.
Tamam canım benim. Buraya gelsen. Masayı öyle yapma.
Heh. Ama sığmıyorum ekrana.
Sığırsın, sığırsın. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım ne göndermiş. Merhaba totuka şu anda ne mi totuka bu kadar. Evet. İlk önce kargo poşeti. Kargo poşetinin içinden bir poşet daha çıktı. Bir poşetin içinden maalesef bir poşet daha var. Ama bu değişik bir poşet arkadaşlar. Bu daha doğrusu böyle bir Çin yapımına benziyor. Evet. Bir dakika. Bir de... Oh my god. Böyle açılıyormuş. Yastık kılıfı da yapabilirmişiz buna. Evet.
Ben bilirəm ne oldu bunda.
Evet arkadaşlar açıyoruz. Bir tane ablamız düğünümüz olacak yakında. Onun için bir kargo göndermiş ama kargonun ne olduğunu hep birlikte açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce poşetin içinde şöyle bir şey çıktı. Bakalım neymiş? Distans. Bir etek.
Şalvar!
Şalvar mı bu?
Ay, dur giyinip gelirim. Bu şalvar gönderdiler, yemin ederim çok sevindim.
Her neyse arkadaşlar, ne siz gördünüz ne de ben az önce duydum o çığlıkları. Neyse dur gelsin açalım.